Yaz aylarında herkesin serinlemek için ilk tercihi deniz ya da havuz oluyor. Ancak dikkat, havuzlar ve kalabalık denizler enfeksiyon kaynağı olabilir.
Havuzu mu tercih ediyorsun, denizi mi?
Havuzu. Ben denizi daha çok seviyorum. Akıntıdan dolayı hani daha çok temiz oluyor.
İnanılmaz şiddetli ağrılar yapar, işitme kaybı yapar.
Gözlerden mideye, kulağa kadar tüm vücudu etkiliyor.
Bizim yazın en büyük problemimiz havuz ve denizlerden gelen şikayetler.
Kalabalık havuzlar ve kirli denizler mikrop saçıyor.
Yazın özellikle büyük şehirlerde yüzme kurslarının olduğu merkezlerde havuzların çok sık temizlenmesi gerekiyor. Çünkü çocuklar havuzu kullanırken ister istemez idrar kaçırıyorlar, kalabalık oluyor.
Sağlık açısından düşünüldüğünde deniz bana daha hijyenik geliyor. Tabii denizin kirliliğine, durumuna göre de değişir. Havuzdaki su iyi klorlanmadığı için vücudumda lekeler oluşmuştu.
Yaz tatilinde sıcaklardan kaçmak için hepimizin tercihi havuz ve denizler oluyor ancak dikkat, yaz tatiliniz zehir olmasın çünkü özellikle havuzlar sağlık açısından riski de beraberinde getirebiliyor.
Özellikle havuzların kirliliğinden dolayı dış kulak yolu iltihapları yazın en büyük problemimiz. Havuzun kirliliğinden dolayı ıslak mayolarla birlikte idrar yolları, üriner enfeksiyonlar da yazın çok sık karşılaşılıyor.
Ya havuzun kloru çok fazla. Yani sağlıklı bir şey değil.
Klor gözlerde tahrişe, havuzun temiz olmaması kulak yolu enfeksiyonlarına ve idrar yolu enfeksiyonlarına sebep olabiliyor. Havuzda su yutmamaya dikkat edilmeli, havuza girmeden önce ve çıktıktan sonra mutlaka duş alınmalı, ıslak mayoyla oturulmamalı ve sık çamaşır değiştirilmeli.
Tatilden önce kulaktaki kirlerin temizlenmesi, havuzda da mutlaka kulak tıkaçlarını kullanılması.